Fuarcılık tarafından bu yıl 4 büyük organizasyonu hayvanseverlerin sefalar getirdiniz, şerefler verdiniz.
Hoş geldiniz diyorum. Aykut Bey fuar düzenlemenin zorluklarından bahsetti. Özellikle bu dönem bir hayli zor. Korona nedeniyle biliyorsunuz birçok fuar iptal ediliyor. Hem ülkemizde hem yurt dışında. Ona rağmen bu fuarı gerçekleştiriyor olmanın ne kadar anlamlı olduğunu söylemek isterim. Ama bu vesileyle şunu da söyleyeyim. Ne olur tokalaşmaktan, sarılıp kucaklaşmaktan bir süre ayrı duralım. Nasıl selamlaşacaksak artık şöyle mi, böyle mi bilmiyorum ama herkes kendince bir yol bulsun ve şu sarılıp kucaklaşma, tokalaşma işini bir süre erteleyelim. Zor alışkanlıklarımızdan vazgeçmek ama bize bir şey olmaz, bu hikaye gelir geçer böyle demeyelim. İtalya'da yoğun bakım üniteleri hastanelerin çökmüş vaziyette. Ciddiye almak zorundayız. Bunu bir eğlence unsuru haline getirmekten vazgeçmeliyiz. Gerçekten ciddiye almak mecburiyetindeyiz. Bunu söyleyerek sektörle ilgili ve bu fuarla ilgili birkaç fikrimi, duygumu, düşüncemi sizlerle paylaşmak istiyorum. Bir kere gerçekten iddiayı yine aynı noktada desteklediğimi söylemek isterim. Gelecek yıllarda bölgenin, Avrupa'nın, dünyanın en iyi fuarlarından birini düzenlemek mümkün diye düşünüyorum. Yapımız, organizasyon kapasitemiz, yeteneklerimiz, altyapımız, her şey buna müsait. Olmaması için hiçbir sebep yok. Biz de İzmir Büyükşehir Belediyesi olarak ticaret odamızla beraber, sektörle beraber elimizden ne geliyorsa yapmaya hazırız. Önce bunu söylemek isterim. Hakikaten İzmir'in dışından, Türkiye'nin her yerinden gelen çok sayıda konuğumuz var. Bunu duymak ve sayıları görmek hakikaten çok etkileyici. Bu umut verici, ilham verici. Bunun devamını getireceğimizi düşünüyorum el birliğiyle.
Belediye başkan adaylığı döneminde hep şunu söylemeye gayret ettik. Biz sadece bize oy veren insanların değil, flamingoların, toprağın, suyun, ağaçların, ormanların da belediye başkanı olacağız. Neden böyle dedik? Çünkü doğayla uyum içinde, barış içinde yaşamadığımız takdirde insanlara hizmet vermemiz de mümkün değil. O nedenle bu vizyonla yola çıktık ve bu vizyonla doğayla barış içinde bir kent yaratmanın heyecanını taşıyoruz. Ve belediyemiz bütün çalışmalarını bu felsefeye dayandırarak stratejisini bu şekilde şekillendiriyor. Biz İzmir'de farklı fikir ve kültürlerden insanların uyum içinde yaşadığı ama aynı zamanda bu insanların doğayla ve diğer canlılarla da barış içinde bir hayat süreceği bir şehir iklimi yaratmayı hedefliyoruz. Kendimizi doğanın sahibi değil, bir parçası olarak görüyoruz. Tüm canlıların yaşam hakkını en az kendi varlığımız kadar savunuyoruz. Çünkü biz insanlar da dahil olmak üzere tüm canlıların yaşam hakkı parçalanmaz bir şekilde bir bütündür. Öyle bir şehirde yaşıyoruz ki buradan yarım saat içinde flamingoların dansına şahit olacağımız Gediz Deltası'na gidebiliyoruz. Körfez'de tepeli pelikanlar, balıkçılar, karabataklar, Akdeniz martılarıyla iç içe yaşıyoruz. Kültür Park'ta yüzlerce kuş türü ve canlıyla beraber yürüyüş yapıyoruz. Yani bu düşüncemiz öylesine oluşmadı. İzmir'in geçmişten bugüne doğaya saygılı ve diğer canlılarla dost bir yaşam kültürü var. İzmir hem doğanın içinde hem de tüm alanlarında başka canlılarla da bir arada yaşamayı öğrenmiş bir şehir. PET İzmir Fuarı'nın da İzmir'de yapılıyor olması bu anlamda tesadüf değil. Hayvanlar değer açısından insandan daha aşağıda bulunan varlıklar değil. Hakları olan canlılar olarak kabul edilmeli. Hayvanların değerini mevcut hukuk sistemimizde olduğu gibi sahipli sahipsiz şeklinde kategorize etmemeliyiz. Sokakta ya da evde olması onun değeri ve hakları açısından bir farklılık teşkil etmemeli. Burada bulunan tüm hayvanseverlerin de böyle düşündüğüne inanıyorum. Ancak üzülerek altını çizmek isterim ki ülkemizde diğer canlıların vücut bütünlüğüne yönelik saldırılar, işkence benzeri fiiller halen suç değil, kabahat olarak değerlendiriliyor. Ve yaptırım olarak da sadece idari para cezası öngörülüyor. Ülkemizde hayvana yönelik şiddet münferit değil, aksine toplumsal bir sorundur. Bu kapsamda değiştirilmesi uzunca bir süredir gündemde olan Hayvan Hakları Yasası'nın uluslararası sözleşmeler çerçevesinde düzenlenmesi gerektiğini bu fuar vesilesiyle bir kere daha söylemek isterim. Unutmayalım ki insanlar hayvanlara merhamet değil, adalet borçludur.
Bu nedenle sadece kendimiz için değil, tüm canlılar için bir bütün olarak özgürlük arayışında olmamız gerekir. Hayvanların doğal yaşamını bozarak yaşamın her alanında şiddete maruz kalmasına, katledilmesine ve haklarının görmezden gelinmesine neden olan insanlığın bu hatasını telafi etmeye çalışan tüm hayvan dostlarına, burada bulunan herkese şükranlarımı sunuyorum. Fuarın bu bakışla verimli geçmesini temenni ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Ama alışkanlık 10 yıl içerisinde tersine çevirdik. Şu anda hem Avrupa'nın en büyük tedarikçisiyiz.
Çalışmamız lazım. Sağ olun. Kolay gelsin.
İyi hatırlattınız.
Eyvallah. Buyurun.
Karabağlar Havaalanı'na doğru.
Biliyorum biliyorum. Projelendirdik hocam.
Vallahi.
Projelendirdik. Vallahi yapacağız.
Tamam,
Sağ olun. Eyvallah. Sağ olun. Evet.
Hayırlı fuarlar.
Sağ olun. Hayırlı fuarlar olsun.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Bereketli, kazançlı olsun.
Çok, çok sağ olun. Sağ olun. Sizleri Gaziantep'ten geldik. Oradan beri duyuyoruz sizi.
Çok memnun oldum.
Sağ olun. Biz de başarılı çalışmalar için biz teşekkür ediyoruz.
En son fuar.
Son fuar.
Son fuar bize.
Hayırlı işler, hayırlı fuarlar. Kolay gelsin. Merhaba. Allah yarabbim.
Bu ne cinsi?
Biraz sevebilir miyim? Birazcık sevebilir miyim?
Abi sana. Gelebilir, deneyebilirsiniz.
Sen sana ne oluyor? Sana ne oluyor? Sana ne oluyor?
Şu ne cinsi? Ona border collie diyorlar.
Efendim?
Border collie.
Oy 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 oy. Çok güzeller ya. Çok güzel gerçekten.
Teşekkür ederim.
Tutuşa bak şöyle.
Teşekkürler başkanım.
Evet, teşekkür ederim. Kolay gelsin artık.
Teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Lider nerede dediniz? Bir de ona bakalım.